Sayın Atilla Ataman, Beşikdüzü Belediye Başkanımız Sayın Ramiz Uzun, Arsin Belediye Başkanımız Sayın Muhammed Sait Gürsoy, İYİ Parti Şampiyon Trabzonspor'umuzun şampiyon taraftarları, 2021-2022 sezonu Türkiye Süper Lig şampiyonu Trabzonspor'umuzun 8. şampiyonluğu anısına Yomra'da inşa edilen şampiyonluk anıtının açılış programına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz efendim. Şimdi sizleri bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Kıymetli Trabzonsporlular, Yomra Trabzonspor Şampiyonluk Anıtı'nın özelliklerine geçmeden önce önemli bir detayı sizlere iletmek istiyorum. Bu anıtın yapımı lig bitmeden, Trabzonspor şampiyon olmadan aylar önce Ocak ayında kararlaştırılmış, Şubat ayında projesi yapılmış, Mart ayında yapımına, Nisan ayında montaj çalışmalarına başlanmıştır. Yomra Trabzonspor Şampiyonluk Anıtı'nın inşası yaklaşık olarak 3 ay sürmüş. Son olarak boya ve genel düzenlemelerinin gerçekleştirilmesiyle inşa çalışmaları tamamlanmıştır.
Daha lig bitmeden bizleri şampiyon olacağımıza inandıran yönetim, teknik heyet ve futbolcularımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Ve ligin bitmesine aylar kala bu anıtın yapımına karar veren değerli Yomra Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bıyık'a teşekkür ediyoruz. Özellikleri itibariyle Türkiye'de bir ilk olma özelliği taşıyan Yomra Trabzonspor şampiyonluk anıtının yüksekliği 18 metredir. Anıtta Trabzonspor'un 8 şampiyonluğuna ithafen 8 yıldız bulunmaktadır. Bu yıldızların en büyüğü siyahtır. Siyah yıldız 2010-2011 yılında çalınan şampiyonluk kupasını temsil etmektedir. Bu arada özellikle ifade etmek istiyoruz. Trabzonspor o kadar büyük bir kulüptür ki başka takımın müzesinde dahi kupası bulunmaktadır. Anıtın arka tarafında 3 adet ışıklı insan silüeti bulunmaktadır. Bu silüetler sırasıyla Trabzonspor'un efsane başkanı Sayın Şamil Ekinci, efsane teknik direktörü Sayın Ahmet Suat Özyazıcı ve merhum Özkan Sümer'i temsil etmektedir. Anıtta şampiyon teknik direktörümüz Sayın Abdullah Avcı'nın şampiyonluk sezonunda tüm Türkiye'ye hatırlattığı, Karadeniz insanında ayrı bir yeri olan ve Trabzonspor'umuzun efsaneleri ile özdeşleşen kasketin öyküsüne yer verilmektedir. Anıtın ön ve arka tarafında bulunan çizimler Trabzonspor taraftarlarını, bordo mavi merdivenler Avni Aker Stadyumunu temsil etmektedir. Anıttaki T harfi Trabzon'u, Trabzonspor'u ve Türkiye'yi simgelemektedir. S harfinin kıvrımları Karadeniz'in hırçın dalgalarını temsil etmektedir. Yomra Trabzonspor şampiyonluk anıtının detaylı bir hikayesi bulunmaktadır. Trabzonspor'umuzun logosundaki kuğu figüründen yola çıkılarak hazırlanan hikayeye sanatçı Sunay Akın kaleme almıştır. Trabzonspor şampiyonluk anıtının içinde bulunduğu Yomra Hürriyet Parkı bu hikaye ile donatılmıştır. Yomra Trabzonspor şampiyonluk anıtının yapımında Yomra Belediyesi dahil hiçbir kamu kurumundan tek kuruş kamu kaynağı kullanılmamıştır. Anıtın finansmanı tamamen Trabzonspor sevdalısı iş insanlarından temin edilmiştir. Şimdi uzun uğraşlarla içinde bulunduğumuz Yomra Hürriyet Parkı'nı ve Trabzonspor şampiyonluk anıtını Yomra'ya ve Trabzon'a kazandıran değerli Yomra Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bıyık'ı alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum, arz ederim.
Değerli Trabzonspor Genel Sekreterim, Divan Kurulu Başkanım, Sayın Milletvekilim, Kurucular Kurulu üyem, değerli il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, Sayın Belediye Başkanım, kıymetli Yomralılar, değerli misafirlerimiz, Trabzonspor Şampiyonluk Anıtı açılış törenimize ve güzel Yomramıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayaklarınıza sağlık, yüreklerinize sağlık. Sözlerime başlamadan önce herkesi saygıyla selamlıyorum. 11 yıldır şampiyon olamayan, 30, 38 yıldır şampiyonluk kutlaması yapamayan Trabzonspor taraftarının bu hasretini sona erdirmeyi başaran başta Sayın Ahmet Ağaoğlu olmak üzere Trabzonspor Yönetim Kurulu'nu, Sayın Abdullah Avcı ve ekibini, futbolcu kadromuzu bir kez daha yürekten tebrik ediyorum. Bu ekip Türk futbol ve Trabzonspor tarihine adlarını altın harflerle yazdırmış ve Trabzonspor efsaneleri arasında yerlerini almıştır. Trabzonspor taraftarları hepsine minnettar kalacaktır. Kıymetli hazırın, üzerinde bulunduğumuz Yomra Hürriyet Parkı ve açılışını gerçekleştirecek olduğumuz Trabzonspor Şampiyonluk Anıtı'nın yapımını belediyemiz tarafından eş zamanlı bir biçimde gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Yomra halkının olan bu alan daha önce demir parmaklıklarla çevrilmiş, Yomralılar bu alana girişleri yasaklanmıştı. Göreve gelmemizin hemen ardından bu parkı Yomra'mıza kazandırmak için vermiş olduğumuz mücadelede yanımızda olan herkese bir kez daha şahsım adına, ilçem adına, halkımız adına teşekkür ediyorum. Geride kalan Mayıs ayında halkımızın kullanımına açtığımız Yomra Hürriyet Parkı ilçemizin en büyük sosyal alanıdır. Yaklaşık 15 milyon TL'ye mal olmuştur. Bugünkü fiyatlarla yapım maliyeti 30 milyon TL'nin üzerindedir. İçerisinde bulunan çocuk oyun alanı, spor sahaları, basketbol sahası, tenis sahası, kafeteryaları ve kamelyaları ile halkımızın yıllardır eksikliğini duymuş olduğu sosyal alan ihtiyacını en güzel şekilde karşılamaktadır. Ailelerin burada piknik yaptığını, çocukların neşe içinde oynadığını gördükçe ve şimdi açılışını yapacak olduğumuz şampiyonluk anıtını gördüğümüz zaman Yomra için ne kadar doğru bir iş yaptığımız bir kez daha ortaya çıkmıştır. Bu parkın yapımında maddi ve manevi olarak her konuda yanımızda olan, sağladığı maddi destekle park inşaatımızın kısa sürede tamamlanmasını sağlayan Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na ve şimdi aramızda olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediyesi İYİ Parti Grup Başkan Vekilimiz Sayın İbrahim Özkan'a özellikle teşekkür ediyorum. Onlar olmamış olsaydı, onların destekleri olmamış olsaydı bu alanı biz bu hale getirme şansımız olmayacaktı. Değerli Trabzonsporlular, bütün Türkiye'nin bildiği bir gerçek vardır. Trabzonspor sadece bir spor kulübü değildir. Trabzonspor paraya karşı emeğin mücadelesidir. Trabzonspor güçlüye karşı haklının dik duruşudur. Trabzonspor bir avuç mutlu azınlığa karşı millet mücadelesinin adıdır. Trabzonspor Türkiye'dir. İşte buraya diktiğimiz şampiyonluk anıtı da bu halk mücadelesinin sembolüdür.
Sunucu kardeşimin belirttiği üzere anıtımızda 8 tane yıldız bulunmaktadır. Özellikle bir tanesini ve en büyük olanını siyaha boyamış bulunuyoruz. Bu UEFA kararına rağmen Trabzonspor'un 2010-2011 şampiyonluk kupası Fenerbahçe Müzesi'nde tutulan siyah yıldız nedeniyle yüzlerinin kızaracağına inanmak istiyoruz. Ve buradan bir kez daha haykırıyoruz bu anıtın açılışı vesilesiyle 2010-2011 şampiyonu Trabzonspor'dur. Kıymetli katılımcılar, sözlerimi tamamlamadan evvel bu sezon sonunda bu anıtımıza 9. yıldızı ekleyeceğimize yürekten inanıyor. 9. şampiyonluk yolunda yönetim, teknik heyet ve futbolcu kadromuza üstün başarılar diliyorum. Katılımlarınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayrıca yoğun programları sebebiyle bugün programda olmasına rağmen aramıza katılamayan ilçemizin değeri Sayın İYİ Parti Siyasi İşler Başkanımız Koray Aydın ve Şükrü Kuley'nin. Ayrıca bugün burada anıtın açılışını yaparken bu bir siyasi açılış değildir. Bütün siyasi partilerin Trabzon'daki milletvekillerini, temsilcilerini, il başkanlarını, ilçe başkanlarını hepsini buraya davet ettik. Çünkü burada konu sadece Trabzonspor'dur, siyasi bir durum söz konusu olmayacaktır dedik. Birçoğunun yoğun programlar sebebiyle katılamayacaklarını beyanlarını bulundular. Kendilerine de buradan tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah Nisan ayında 9. yıldızımızı anıta ekleme töreninde yine birlikte olacağız. Tekrar katılımlarınız için hepinizi selamlıyor, saygılar sunuyorum.
Efendim konuşmasından ötürü Yomra Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bey'e teşekkür ediyoruz. Efendim şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Trabzonspor Divan Kurulu Başkanı Sayın Ali Sümen Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Sayın Vekilim, değerli hazırın, değerli bürokratlar, sevgili Yomralılar, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Geçen yıl Trabzonspor'un 8. şampiyonluğunun kazanılmasında emeği geçen başta başkanımız Ahmet Ali Ağaoğlu, hocamız Abdullah Avcı ve futbolcularımız ve tüm Trabzonspor'un yönetim kurulları ve çalışanlarına tekrar şükranlarımızı sunuyoruz.
Büyük bir mücadeleydi. Biz sadece sahayı seyrettik. Oysa arkada büyük bir havuz vardı, emek vardı. Futbolcuların hazırlanmasıdır, morallerin düzgün tutulmasıdır, ekonomik kaygıların giderilmesidir. Bu komplike olayı büyük bir mücadeleyle ve örnek bir mücadeleyle başardılar. Tabii bunun mükafatı olarak da bu şehir ve Trabzonsporlular dünyaya örnek olacak kutlamalar yaptı. Bunlardan birini de şimdi değerli başkanımız, Yomra Belediye Başkanımız ki bende yeri ayrıdır. Çünkü hem ikametim hem iş yerim Yomra'dadır. Yomra benim için farklı bir ilçedir. O nedenle burada bir anıtın yapılmasında çok mutluluk duydum. Bu vesileyle de Sayın Başkanımızı ve bu anıtın ve de bu parkın, bu güzel parkın yapılmasında emeğe geçen herkese şükranlarımızı sunuyoruz. Değerli Trabzonsporlular, Trabzonspor kurulduğundan beri iddialıdır. İddialıdır, her sene iddialıdır. Bir iki maçta böyle gardınızı düşürmeyin. Sizlerden bunu rica ediyorum. Hemen gardınız düşüyor. Yani 50 yıl üst üste şampiyon olsak doymayacaksınız. Niye 51 değil? Şimdi futbol böyle bir şeydir. Önce futbolun güzelliğini öne çıkaralım. Futbolun güzelliği sahada iddialı olmaktır. Terini akıtmaktır. Sonuçta başarılıysan onu kutlamaktır. Başarısız bir sonuç alırsan da çözüm önerilerini dinlemek ve çözüme gitmektir. Yoksa hemen kaos kandillerini yakmak değildir. Ben bu vesileyle tüm taraftarlarımızın, yönetimin ve hocanın ve de futbolcuların arkasında olmasını bekliyorum. Hepinize selam, sevgi ve saygılar sunuyorum.
Efendim konuşmasından ötürü Trabzonspor Divan Kurulu Sayın Başkan Ali Sürmen'e çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Trabzonspor'umuzun Genel Sekreteri Sayın Ömer Sağıroğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli protokol, çok değerli misafirler. Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz diyorum çünkü ben Yomralıyım. Yomralı olunca da tabii siz <laughs> misafir, ben ev sahibi oluyorum. Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Yomra ilçesine Trabzonspor'un anıtını diktiğiniz için ve bu güzel bahçeyi yaptığınız için de sizi kutluyorum. Trabzonspor, Trabzon kentinin dünyada tanıtılan tek markası. Bu markayı her kim yükseğe, daha yükseğe kim getirirse herkese alkışlarız. Dolayısıyla şu andaki yapmış olduğunuz organizasyon alkış hak ediyor. Çok teşekkür ederim. Hepinize geldiğiniz için de saygılar sunarım. Çok mersi, çok teşekkür ederim.
Efendim Trabzonspor Genel Sekreteri Sayın Ömer Sağıroğlu'na teşekkür ediyoruz. Efendim şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Trabzon Milletvekilimiz Sayın Hüseyin Örs'ü alkışlarla davet ediyorum efendim.
Çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, çok değerli Hazirun. Hepinizi yürekten tebrik ediyorum. Çünkü bir şampiyonluk hikayesinin, destanının simgesi olan anıtın açılışındayız. Hoş geldiniz diyorum, sefalar getirdiniz diyorum. Bu şampiyonluğun kazanılmasında emeği geçen başta başkanımız ve yönetim kurulu olmak üzere teknik kadromuza, teknik heyetimize, futbolcularımıza, oyuncularımıza, idari kademedeki tüm arkadaşlarımıza ve büyük Trabzonspor taraftarına da ayrıca bir teşekkür etmek istiyorum. Şimdi biraz evvel Sayın Başkan anıtımızdaki yıldızları söyledi, ifade etti. Ben de başka bir yıldızdan bahsedeceğim. Trabzon'umuzun son dönemlerde parlayan yıldızı Yomra ilçemizdir diyorum. Sayın Başkanımıza bu güzel alanları, yaşam alanlarını buraya kazandırdığı için, bu Hürriyet Parkı için, yürüyüş yollarımız için, bu güzel anıtı buraya kazandırdığı için Mustafa Bıyık kardeşime teşekkür ediyorum. Bu anıt haklının güçlüye karşı mücadelesinin anıtıdır. Bu anıt emeğin, alın terinin, helal puanların anıtıdır diyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Efendim, kıymetli vekilimiz Sayın Hüseyin Örs'e çok teşekkür ediyoruz. Efendim, şimdi açılışımızı gerçekleştirmek üzere değerli protokol üyelerimizi ve siz değerli misafirlerimizi etkinlik alanımıza davet ediyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun, var olun. Evet.
Tek başına bir yıldız geceyi aydınlatır. Onurlu tarihimiz efsaneyi anlatır. Tek başına bir yıldız geceyi aydınlatır. Onurlu tarihimiz efsaneyi anlatır.
Evet, nice şampiyonluk dileğimizle başta Yomra'mıza ve tüm Trabzon'a hayırlı uğurlu olması dileğiyle, Trabzonspor'umuza şans getirmesi, uğur getirmesi dileğiyle Yomra Hürriyet Parkı Trabzon anıtımızın, şampiyon Trabzonspor'un anıtı açılışı değerli protokol üyelerimiz eşliğinde gerçekleşiyor. Hep beraber alkışlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Sevdamız tohum eker, fırtınamız her yerde.
Alkışlarla şampiyon Trabzonspor.
Sevdamız tohum eker, fırtınamız her yerde. Yollara umut döker.
Evet, sizleri anıtımızı gezmeye davet ediyorum efendim. Katılımlarınızdan ötürü hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun efendim.